Genç kardeşlerim, biliyorum bu sözleri ben söyleyince iblis de kırk karşılık getirecek size. Ama o öyle diyor da böylesi böylesi de var. Hoca böyle konuşuyorsun da sen der gibi duyuyorum. Tam aksine elhamdülillah uyarılar Rabbimdendi bana. Bu hoca değil de Rabbim söyletti bunları gibi düşünen gerçekçi kardeşlerim de var. Ben herkese diyorum ki ne zaman bunaldı isen abdest al. Git iki rekat namaz kıl. Namazdan sonra al tesbihi eline, yüz defa peygamberine salavat getir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fatiha-i Şerife'yi oku. İhlas suresini oku. Felak ve Nas suresini oku. Ayetel Kürsi'yi oku. Sadakallahul azim de avucuna üfle. Ondan sonra yüzünden aşağı kadar bütün her tarafına böyle merhem sürer gibi elini sür. Şöyle bir kırk gün kadar bunu yap. Bak Allah seni rahatlatacak. Çünkü sen kırık dökük kapıları bırakıp göklerin kapısına kadar ulaştın Allah'ın izniyle. Bir tek şartım var. Sakın bunu Allah'ı denemek için yapmayasın. Sakın ha. O başındaki dertlere rahmet okursun sonra. Bir delikanlının düşebileceği en çirkin iş Allah'ı denemeye kalkmasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdelerini denemeye kalkmasıdır. Sakın bunu yapmayasın. Helak olursun. Sen kulsun, ne yapıyorsun? Allah'ın nimetlerini hatırla. Sapasağlam bedenin var. Bedeninde sorun var, sapasağlam annen baban var. O ve o nimeti bulamayan insan da var bu dünyada. Gece uyuyamıyorsun, gündüz de uyuyamayan var bu dünyada. Sen keyfinden uyuyamıyorsun. İnlediği için, acısından uyuyamayan var bu dünyada. Allah'ın nimetlerini unutma.